Açıklama kısmındaki Instagram adresimi takip ederseniz bir dahaki videonun içeriğini ve videonun saat kaçta geleceği hakkında tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere League of Legends'ta FPS arttırmanız için bir rehber hazırladım. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, her zaman gibi bilgisayarınızda oluşabilecek herhangi bir soruna karşı yedek almanızı öneririm. Windows'un arama yerine gelip geri yükleme yazdığınızda geri yükleme noktası oluştur çıkıyor. Buraya giriyorsunuz. Burada yerel disk C olanı seçip yapılandır diyorsunuz. Buradan sistem korumasını açıyorsunuz ve buradan da gigabyte'ı 15 GB, 10 GB gibi bir şey ayarlayabilirsiniz, fark etmez. O şekilde ayarlayıp uygula deyip tamam diyorsunuz. Sonra ayarladıktan sonra bunu seçiyorsunuz bu şekilde yine. Oluştur diyorsunuz ve buraya geri yükleme ya da ayarlar öncesi, hani bu ayarları yapmadan önceki halini diye kaydedebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde kaydederseniz hani bilgisayarınızda bir sorun oluştuğu zaman buradan sistem geri yüklemeye basıp oradan hangi ismi koyduysanız seçin ve o şekilde geri yükleyebilirsiniz. Benim verdiğim klasöre giriyorsunuz. Burada optimizasyon klasörüne giriyorsunuz. Burada dosya temizleme var. Bilgisayarınızı daha rahat kullanmak için gereksiz artık dosyaları temizlemeniz lazım. O yüzden bu programı böyle iki kere tıklayarak açabilirsiniz. Açtıktan sonra 1 yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Geçici klasörler, yani işe yaramayan klasörler bu şekilde önünüze açılıyor. Bunlara devam tıklayın bu şekilde. Bu şekilde bunları hepsini seçip siliyorsunuz. Buradan sildik. Atla deyin. Silinmeyenleri atla deyin. Aynı şekilde bunların da hepsini seçiyoruz. Sildik. Aynı şekilde devam yazmıyorsa atlaya basın. Bu şekilde bunu da sildik. Ve burası da şu an boş, herhangi bir dosya yok. Bu şekilde sildik. Hemen Enter'a basalım. Herhangi bir tuşa basalım. Buraya geldik yine. Bu sefer 2'ye basıyoruz. Enter basıyoruz. Bu sefer buradan da disk temizlemeyi yapıyoruz. Hemen tamam bastık. Ve burada sizde 2004 sürümünde ise indirilenler klasörü de olur burada sizde. İndirilenler klasörü, yani Google Chrome'dan, yani tarayıcıdan indirdiğiniz şeyleri kaydedilen klasör. O klasörde önemli şeyleriniz varsa işaretlemeyebilirsiniz. Ben bu şekilde işaretlediğimde, yani zaten temizlediğim için 23 MB olarak gözüküyor. Siz bu şekilde temizleyin, tamam, dosya sildiniz, bunu temizlediniz, bitti diyelim ki. Sonra yine buradan bir tuşa basıyorsunuz, yine geliyorsunuz 2 yazıp bir daha enter'a basıyorsunuz, giriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu sefer sol alttaki sistem dosyalarını temizleye tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz yine. Bu sefer bu yerde Windows'un update dosyaları var, artık dosyaları. Burada da fazla gigabyte, megabyte çıkabiliyor, daha fazla. Burada bazen 3 GB, 4 GB, bazen 15-20 GB'a kadar yükselebilir veya 70-80'e kadar da yükselebilir. Hani bu tamamen bilgisayarınızın kullanımına bağlı. Bu şekilde benim şu an temiz gözüküyor. Yani 23 MB yine aynı şekilde. Burada da hepsini de seçebilirsiniz. İndirilenler klasörü de varsa burada dediğim gibi kendinize göre seçin onu, tamam deyip dosyayı sil diyorsunuz. Bu şekilde artık dosyaları siliyorsunuz bilgisayarınızdaki. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. Evet, gelelim GPU ayarlarına, yani ekran kartı ayarlarınız. Burada AMD ekran kartı kullananlar için ayarlar var. Intel için de var. Intel diye bir ekran kartı yok bu arada. Hemen onun da altını çizeyim.
Intel işlemcinizin içinde gömülü olan ekran kartı demek oluyor. Yani bu da demek oluyor ki harici bir ekran kartınız olmadığı için çok fazla FPS almanız mümkün değil. O yüzden ama küçük bir ayar var bunun içinde. Burada Nvidia için de ayarlar var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Nvidia için ayrıca bir şey daha göstereceğim videonun ilerleyen zamanlarında. O yüzden videoyu dikkatli şekilde izleyin ve GPU ayarlarınızı bu şekilde bunlara bakarak yapın. Benim verdiğim klasörün içindeki optimizasyon klasörüne giriyorsunuz. Burada HPET klasörü var. Buna giriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi iki tane BAT dosyası var. Şimdi bu BAT dosyalarının devre dışı bırak olanı, siz bunu devre dışı bırakırsanız daha fazla FPS alabilirsiniz. Ama eğer bir sorun oluşursa hani eski ayarına döndürmek isterseniz de etkinleştiri burada mevcut. Bu şekilde sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz ve bu şekilde işlem başarıyla tamamlandı diyor 3 tane ve Enter'a bastığınız ya da herhangi bir tuşa bastığınızda kapanıyor. Bu şekilde devre dışı bırakabilirsiniz. Etkinleştirmek için de aynı şekilde yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Ama bunu böyle buradan devre dışı bırakmakla yetmiyor. Bir şey daha yapmanız gerekiyor. Hemen Windows'un arama yerine aygıt yöneticisi yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Buradan şurada sistem aygıtlarına geliyorsunuz. Yanındaki şu çentiği açıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada yüksek duyarlılıklı olay süre ölçeleri var. Burada sizde aynen bu şekildedir. Buna sağ tık cihazı devre dışı bırak diyorsunuz. Buna da evet diyorsunuz. Ve bu şekilde simgesi de değişiyor. Bu şekilde bunu devre dışı bırakıyorsunuz ki tamamen HPET'yi devre dışı bırakmış olacaksınız. Optimizasyon klasörüne giriyoruz. Burada LoL öncelik klasörü var. Burada Regedit'ten LoL'ün önceliğini veriyoruz. Yani daha yüksek performans göstermesi için LoL'da bilgisayarınızın. Bu şekilde yüksek önceliği kurabilirsiniz. Eğer bir sorun oluşursa normal önceliği kurun. Yani herhangi bir oyununuz hata verir, bir şey olursa normal önceliği kurabilirsiniz ama çok fazla hani yüksek FPS almak istiyorsanız kesinlikle yüksek önceliği kurmalısınız. Ve bu şekilde yüksek önceliği kurarak daha fazla FPS alabilirsiniz. Benim verdiğim klasörün içindeki optimizasyon klasörüne girdiğinizde burada programlar klasörü var. Buna giriyorsunuz. Devre dışı Hibernate yapıyorsunuz. Sağ tık yönetici olarak çalıştırdığınızda bu şekilde Hibernate'i devre dışı bırakıyorsunuz. MSI Mod Tool var altında hemen. Bunu da sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Eğer bilgisayarınızda darboğaz varsa bunu yapmanızı önermem. Darboğazınızın olup olmadığını da nasıl öğreneceğim diyorsanız şurada mouse tuttuğum yerde kartlarda şu an video çıkmıştır. O videodan yararlanabilirsiniz, yani bakabilirsiniz o şekilde. Şimdi benim ekran kartımda dar, yani ekran kartı işlemcimin birbirinde darboğaz olduğu için şu an bu ayarı ben yapmayacağım ama şu şekilde yapmanız için göstereceğim. Şimdi ben ekran kartımı bu şekilde buldum. Ekran kartım bu. Bu şekilde bunun yanındaki şu işareti bu şekilde tıklıyorum. Yani hemen şuradan yandan geliyorum. Buradan da high yapıyorum ve apply'a bastığımda bu şekilde kullanırsam ekran kartım daha yüksek performans verebilir. Hani daha fazla FPS verebilir. Bu overclock işlemi falan değildir. Tamamen öyle bir şey değil. Bu şekilde yapabilirsiniz ama dediğim gibi darboğazınız varsa bunu yapmanızı önermiyorum. Darboğaz videomdan da yararlanabilirsiniz dediğim gibi. Bu şekilde bunu kapatayım hemen. Şimdi burada Quick CPU var, iki tane gözüküyor. 32 bit bilgisayarınız varsa bunu, 64 bit varsa bunu kurun. Benim 64 bit olduğu için hemen üsttekini ben bu şekilde Hızlı bir şekilde kuruyorum. Bu şekilde finish diyelim. Şimdi hemen geri gelelim klasörden. Bir tane daha geri geliyoruz ve burada nihai performans var gördüğünüz gibi. Buradaki şu kodu kopyaladık. Arama yerine gelip CMD yazıyorsunuz ve komut sistemine sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bu şekilde kopyaladığınız kodu bu şekilde yapıştırıp Enter'a basıyorsunuz ve nihai performans bu şekilde ekleniyor. Şimdi nihai performans buraya ekleniyor ama Windows 7 veya Windows 8'de eklenmeyebilir. Windows 10'da kesinlikle ekleniyor diyebiliyorum. Ama Windows 10 veya hani diğer sürümlerde etkinleşmeyebilir. O yüzden etkinleşmiyorsa bu bölümü atlayabilirsiniz. O şekilde etkinleştirdikten sonra burada bakın bu Quick CPU'da şu an ben dengeli kullanıyorum. Hemen darboğazla alakalı bir durum daha var burada. Şunu hatta kapatalım, baştan açalım çünkü nihai performans oraya şu an gelmedi. Hemen göstereyim. Darboğazınız varsa bunu dengeli de kullanın. Bakın bunu dengeli yapın. Eğer darboğazınız yoksa bilgisayarınızda nihai performansı alın. Bu şekilde hepsini 100 yapın şunların. Şuradan set as active. Okey, hepsi 100 yaptık. Apply diyoruz ve bu şekilde kullanın. Bu şekilde kullanmak ne işinize yarar? İşlemcinizi sürekli full performansta kullanmasını sağlar. Yani overclock işlemi değil bu. Mesela bakın benim base frequency 3.70 ise sürekli 3.70'te kullanacak. Yani hiç düşmeyecek ama şu an real time kullanıyor. Real time 4.30 ise bakın şu an görüyorsunuz 4.30. Şu aynı gördüğünüz gibi. Yani tam performansını da kullanıyor. Hiçbir zaman düşmüyor. Ben bunu dengeliye çektiğimde ama biraz düşüş yaşanabiliyor. Şu an videoda olduğum için de biraz düşüş. Bakın evet, biraz 3.75'lere kadar falan düşüyor gördüğünüz gibi. Şu an ben çünkü video çektiğim için kullanım biraz artıyor. O da normal ama boştayken tabii bu kadar kullanım sağlamıyor. Dengeli de kullanabilirsiniz ama darboğazınız varsa dediğim gibi dengeli kullanın. Darboğazınız yoksa nihai performansı çekin. Hepsini 100 yapın. Apply deyin. O şekilde kullanın. Ama şöyle bir şey var. Yaptınız diyelim ki nihai performans. Bu sefer derece 45 şu an benim gördüğünüz gibi. Bu derece 90 derece 85, 90 derecelere kadar çıktı. 80, 85, 90 derecelere kadar çıktı işlemciniz. O zaman hemen buradan gelip dengeliyi seçin. Çünkü işlemciniz ısınması durumunda herhangi bir sorun oluşabilir işlemcinizde, herhangi yanabilir veya arıza yapabilir. O yüzden 70 yani 85 derece falan çıkarsa 80-85 derecelere o şekilde dengeliye alırsınız. Yani dengeli de kullanırsınız. Regedit optimizasyon klasörüne girdiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi bir sürü regedit var. Şimdi buradan böyle iki kere tıklayıp evet tamam diyerek bütün regeditleri kurabilirsiniz. Ama Windows 7 falansa bilgisayarda ya da Windows 8'de bazıları kurulmayabilir. O yüzden hani niye kurulmuyor diye şeye düşmeyin, yani ikileme düşmeyin. Hemen şöyle şurada bakın input lag artı pürüzsüzlük var. SILK var burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunun hemen açıklamasını yapacağım. Şunun hepsini kurduğunuzu varsayıyorum. Ben şu an videoda uzun olmasın diye kurmama gerek yok. Zaten bende kurulu bunların hepsi. Bu şekilde Bunu kurduktan sonra yapacağınız işlem bilgisayarınızı yeniden başlatacaksınız. Yeniden başlattıktan sonra Nvidia kullanıyorsanız bu şekilde Nvidia denetim masasına gireceksiniz. Nvidia denetim masasına girdiğinizde bakın 3D ayarların yönetilmesine geliyorsunuz. Şimdi buradan hemen gelelim aşağıya. Geldiğimizde bakın burada yumuşaklığı SILK yumuşaklığı olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Düşük şu an bende. Siz de bakın burada hemen açıklamasına bakalım bunun. Kapalıda düşükte orta düzeyde düzgünleştirme etkindir ve çoğu mikro takılmalar giderilir diyor. Yani takılmaların giderileceğini söylüyor bu olayın. Bu arada bu Regedit'i kurmadan bu aktifleşmiyor diye biliyorum. Eğer sizde varsa güzel ama büyük ihtimalle yoktur. Hemen ortaya okuyalım. Tipik oyunlarda birçok takılma ve aksama giderilir. Yüksek, daha fazla düzgünleştirme uygulanır ve gözle fark edilebilecek düzeyde giriş ötelemesine neden. Bu giriş ötelemesinin ne olduğunu tam olarak anlamadım. Ama şöyle bir şey var ki bunu ultra'ya çeker, yani bu duruma göre de değişebilir bu. Hani ultra yaparsanız kasabilir oyununuz, yüksek yaparsınız. Yüksekte gayet iyi performans veriyorsa yüksek kullanırsınız. Ben şu an herhangi bir şey ellemedim çünkü FPS'e şu an daha fazla bir FPS'e falan ihtiyacım yok. Burada bir de altta da yani şöyle söyleyeyim bakın, yüksekte daha fazla düzgünleştirme uygulanır ve gözle fark edilebilecek falan demiş. Maksimum düzgünleştirme uygulanır ve çoğu takılma ve aksak, çoğu takılma bakın. Ultra'da daha fazla performans almanız olarak burada açıklama yapmış ama şöyle bir şey var. Bu öteleme de diğer herhalde gecikme gibi bir şey herhalde, tam emin değilim. Hemen şöyle bakın altta bir not var. Burada kahraman gözünden oynanan ateş etme oyunları diyor. Yani CSGO, Valorant, yani FPS oyunları gibi, yarış oyunları gibi oyunlarda uygun olmayabilir diyor ama hani uygun da olabilir, hani olmayabilir demiş bakın, uygun olmaz dememiş direkt. O yüzden hani siz bunu etkinleştirebilirsiniz çünkü işinize yarayabilir bu özellik, yeni gelen bir özellik. Yani bu kesinlikle şu an ekran kartınız falan destekliyorsa bunu direkt ultra'ya alın. Ultra'da kötü performans, bir deneyin ultra'da. Ultra'da kötü performans alırsanız yükseğe alırsınız. Belki yüksekte iyi performans alırsınız. Ben şu an düşükte kullanıyorum çünkü hani daha fazla bir FPS'e veya hani takılma da olmadığı için şu an ben de düşükte kullanabiliyorum. Bu şekilde siz de kendinize göre ayarlayın. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. League of Legends'ın kurulu olduğu yere geliyorsunuz. Hemen bu şekilde bakın ben geldim kurulu olduğu yere. Şimdi burada League of Legends'ın şu an 3 tane logolu şeyi var. Buna sağ tık özelliklere geliyorsunuz. Uyumluluk. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak işaretleyip buradan yüksek DPI'den de bunu işaretliyorsunuz. Tamam deyip uygula deyip tamam diyorsunuz. Bu şekilde aynı ayarları buna da yapıyorsunuz.
Bu şekilde yapmanız ne işe yarar? Bilgisayarınızdaki hani tam ekrandaki FPS düşüşleri, FPS optimizasyonu yapmaya çalıştığı için Windows 10 FPS düşüklüğüne yol açabiliyor. O yüzden bu şekilde bu ayarları hepsini yapıyorsunuz. Üçüne de uyguladınız. Şimdi aynı zamanda yukarı çıkıyorsunuz. Game var bakın burada. Game klasörüne giriyorsunuz. Buradaki League of Legends'a da aynı şeyleri yapıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu da aynı şekilde uygula. Tamam, bu şekilde yaptınız. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir şey daha var. Şimdi geri gelelim. Tam olarak bakın bakın şunu yüksek Windows 10 kullanıyorsunuz, yüksek performans vermek için şöyle bir ayar yapmanız gerekiyor. Hemen şimdi şu mouse tuttuğum yere tıklıyorsunuz. Bu şekilde ben seçtim. Kopyala dedim. Kopyaladık. Arama yerine gelip grafik yazıyoruz ve grafik ayarlarına giriyoruz. Bu şekilde grafik ayarlarına girdiğinizde ilk önce şunu göstereyim. Donanım hızlandırmaları, GPU zamanlaması. Burada bakın gecikmeyi azaltın ve performansı arttırın diye bir özellik koymuş Windows. Bu da yeni sürüm 2004 sürümünde var veya ekran kartınız destekliyorsa buraya çıkar. Ekran kartınız desteklemiyorsa hani herhangi bir şey yapamazsınız. Burada varsa açın, yoksa yapacak bir şey yok. Yoksa bir tek şunu yapabilirsiniz. Bilgisayarınızı 2004 sürümüne güncelleyin. Yani son sürüm olduğuna bakın ve şuraya arama yerine yazayım bakın. Güncelleştirmeleri denetle var bakın. Buradan da şu update'ten bakın, şu an bende güncellemeler gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi yükleye basarsam yükler. Bu şekilde buradan da güncelleyin ki buraya bu gelsin eğer destekliyorsa ekran kartınız ve ekran kartı driver'ınızın da güncel olduğuna dikkat edin. Bu şekilde hemen şimdi kopyaladığım şey için buraya geldik. Şimdi bakın burada ben zaten League of Legends'ı bu şekilde eklemiş. Yüksek performans olarak gözüküyor. Şimdi buraya nasıl ekleyebileceğinizi göstereyim. Göz ata tıklıyorsunuz buradan. Evet, şu üstteki şu yere tıklıyorsunuz. Kopyaladığınız şeyi yapıştırdınız. Enter'a bastınız ve direkt buraya geldi. Şimdi burada bakın League Client olarak bunu ekle diyorsunuz. Zaten ekli diyor bende. Seçenek, sonra bunu ekledikten sonra bir kere tıklıyorsunuz üstüne. Seçenekler diyorsunuz. Yüksek performansı işaretleyip kaydet diyorsunuz. Ve bu şekilde oynadığınız tüm oyunlara bunu yapabilirsiniz. Yani ben Valorant, CSGO gibi oyunlar oynadığım için bu şekilde yüksek performans verdim bunlara. Gördüğünüz gibi bakın bunu da yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın diyor. Yani bunun aktif olması için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Windows'un arama yerine geliyorsunuz. Buraya oyun modu yazıyorsunuz. Oyun modu ayarlarına giriyorsunuz. Şimdi burada oyun modu sizde kapalı da olabilir, açık da olabilir. Eğer açıksa 2004 sürümünü kullanıyorsanız, yani Windows'un 2004 sürümünü kullanıyorsanız açık kalsın. Ama kapalıysa ve Windows 10'un 2004 sürümünü kullanmıyorsanız kapalı kalsın. Çünkü Windows 10 2004 sürümünde bu oyun modu daha yüksek FPS veriyor ama diğer sürümlerde, yani Windows'un diğer sürümlerinde daha düşük FPS verebiliyor. 2004 sürümü olup olmadığına nereden bakacağım diyorsanız buraya arama yerine WinVer yazın bu şekilde. Yazdınız, giriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bende sürüm 2004 olarak gözüküyor.
Sizde farklı bir sürüm olarak da gözükebilir. Bu şekilde ben 2004 sürümü olduğu için oyun modunu açıyorum. Eğer 2004 sürümünü nasıl güncelleyeceğinizi bilmiyorsanız bilgisayarınızı, yani güncellemek istiyorsanız videonun sağ üstündeki kartlara ben o videoyu koyarım. Windows 10'unuzu güncellemek için bir video koyarım. O şekilde Windows 10'unuzu güncelleyebilirsiniz. Hemen aynı şekilde Xbox Game Bar'a geliyorsunuz. Bu sizde normalde açıktır bu şekilde. Bunu kapalı yapıyorsunuz ki oyun açılınca bu Game Bar da etkinleştiği için daha düşük FPS verebiliyor size. O yüzden bunu kapatın ki daha fazla FPS alabilirsiniz. Windows'un arama yerine geliyorsunuz, buraya regedit yazıyorsunuz ve bu şekilde açıyorsunuz. Açtığınızda şurada bakın şu current user olanı yanındaki şeyi açıyorsunuz. Buradan system açıyorsunuz. Buradan da game config store açıyorsunuz. Buradan da children'ı açıyorsunuz. Şimdi ilk önce burada yapmanız gereken şey şu. Buna sağ tık bul diyorsunuz. Buraya aynen bu şekilde league yazıyorsunuz İngilizce olarak. Bu şekilde yazdığınızda sonrakini bul diyorsunuz. Şu an bende bir şey bulmayacak ama sizde bulacak. Bir dosya bulacak şu an çünkü ben daha önce sildiğim için. Hemen şu iptale basayım ben. Mesela bunu buldu diyelim ki. Şu işaretledim. Mesela bunu buldu. Bunu ilk önce bir yedeğini alın. Çünkü herhangi bir sorun oluşabilir bilgisayarınızda. Sağ tık yapıyorsunuz. Ver diyorsunuz. Mesela bunu bulduysa tabii ki, ben de şu an bunu bulmadığı için ben öylesine gösteriyorum. Bunu bu şekilde ver diyorsunuz. Masa üstüne lol yedek diyeyim mesela. Kaydet dedik. Bu şekilde bunun bir yedeğini aldık. Şimdi bunu sağ tık sil diyorsunuz. Bu League of Legends olarak burada gözükür zaten size. Yani bulacak, hangisini bulur sizde bilmiyorum. Ben de şu an sildiğim için gözükmüyor. Bu şekilde sileceksiniz. Eğer bir sorun oluşursa da bunu iki kere tıklayın. Evet tamam deyin ve bu şekilde kurduğunuzda eski ayarına geri dönmüş oluyorsunuz. Yani bilgisayarınızda bir sorun oluşmasına karşı bunu da kurabilirsiniz. Evet, League of Legends ayarlarına geldiğiniz zaman da buradan tasarruf modunu aç ve oyun sırasında istemciyi kapat işaretlerseniz daha fazla FPS alabilirsiniz. Tasarruf modu bakın burada zaten açıklamasında yazıyor. İstemcinin bazı bölgenin görsel zenginlik azalsa da performans dikkate değer ölçüde artabilir diyor. Onu zaten hepiniz biliyorsunuzdur ama açmanız lazım bilmeyenler varsa. Bunu da aynı şekilde açmanız lazım. Bu şekilde yaptıktan sonra bildirimlerden de isterseniz bildirimleri devre dışı bırakabilirsiniz. Bildirimlerle de ekranınıza çıkıp FPS'inizi düşürebilir. O şekilde. Buradan da arayüze geliyorsunuz. Burada bakın burada kullanıcı paneli animasyonlarını aç var. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz ama bunu kapatmak sizin oynayışınızı etkiliyorsa kapatmayabilirsiniz. Ama kapatırsanız daha fazla FPS alırsınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz ve kullanıcı paneli boyutunu bunu biraz düşürürseniz daha fazla FPS almanız mümkün. Hani ne kadar çok etkiler bilmiyorum ama küçük olduğu zaman ekranda daha az yer kaplayıp FPS'inizi arttırma ihtimali var. Bazen hani bu küçültmek daha fazla FPS verebiliyor. O yüzden deneyebilirsiniz bunu. Hani hem ekranınızda daha az yer kaplar hem de FPS'inizi arttırabilir. O şekilde kendinize göre bunu deneyebilirsiniz. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam.
Oyun içi ayarlara geldiğimiz zaman da çözünürlük tamamen size kalmış. Bu çözünürlüğü isterseniz düşürebilirsiniz, isterseniz monitörünüzün en yüksek çözünürlüğünü de yapabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var, hemen söyleyeyim. Bunu ne kadar düşürseniz FPS'iniz artar. Ama şöyle bir olay var. Darboğaz varsa bunu düşürmenizi önermem. Çünkü darboğaz olduğu zaman bunu düşürürseniz daha çok yük işlemciye biner. Ekran kartı kullanımı azaldığı için, görüntü grafik olarak daha düşük olduğu için. O yüzden işlemcinin daha fazla yük binmesi demektir. Daha çok ısınıp daha çok drop gireceği anlamına gelir. Ama sisteminizde darboğaz yoksa bunu kesinlikle düşürebilirsiniz. Düşürürseniz daha fazla FPS alırsınız. Ama şöyle bir şey var, hemen onu da söyleyeyim. Darboğaz olup olmayacağını nasıl anlayacağım diyorsanız da şurada bakın sağ üstte ben videonun sağ üstüne video koyarım. Yani darboğaz olup olmayacağını anlayabildiğiniz bir video koyarım. O şekilde o videodan yararlanabilirsiniz. Şimdi hemen şu renk körü modu tamamen size kalmış. Burada şu can barıyla alakalı. Görsel eklentileri gizli açabilirsiniz. Efektleri devre dışı bırakır, FPS'inizi arttırır. Uygun takım renkleri kullanımı tamamen size kalmış. Ekran titreşimini aç da tamamen size kalmış. Bunu kesinlikle tam ekran kullanın. Pencereli veya çerçevesiz kullanmayın. Çünkü FPS düşüklüğüne yol açar. Çünkü tam ekran olarak biz zaten bunu optimizasyon etmiş oluyoruz. Regeditlerle ve birkaç tane videoda yaptırdığım ayarla. O şekilde çok düşüğe alabilirsiniz bu ayarları dediğim gibi. Ama dediğim gibi darboğaz sorununuz yoksa bunu çok düşüğe alabilirsiniz. Varsa yükseltin. Ayarları yükseltirseniz darboğaz sorununu biraz da olsa çözmüş olursunuz. Şimdi darboğaz sorununu hemen kısaca açıklayayım. Darboğaz sorunu şudur. İşlemcinizin ekran kartına yetmediği için, yani besleyemediği için bütün yük işlemciye biner. Yani olay da şu. İşlemciye yük bindiği için de grafik kalitesini arttırmanız lazım. Zaten bildiğiniz üzere ekran kartı grafik kartı diye de geçer zaten bildiğiniz üzere. Grafik olarak yükseltirseniz ne kadar oyunu, yük ekran kartına biner. Ekran kartına da bindiği için işlemci daha az kullanım olur ve zaten olması gereken budur. Yani ekran kartınızın çok fazla kullanması, yani normalde yüzdelik kullanım olarak ekran kartınızı %90'larda, mesela her oyuna göre değişebilir bu tabii ki de, %90'larda falan kullanması lazım normal bir FPS oyununda mesela. Mesela PUBG gibi bir oyunda orta ayarlarda oynuyorsunuz diyelim her şey. %99, %98 gibi kullanıyorsa ekran kartınızı sorun yoktur. Ama kullanmıyorsa sorun. Çünkü darboğaz sorunu böyle bir şey. O yüzden işlemciniz çok yük bindirmemek için buradan bu ayarları yükseltebilirsiniz. Eğer darboğaz sorununuz varsa. Karakter ana hatlarını kapatın. Çünkü FPS düşürür. 240'a sabitliyorum ben FPS'i. İsterseniz siz de sabitleyebilirsiniz. Benim 240 Hz monitörüm olduğu için şöyle biraz oynayalım. 240 Hz monitörüm olduğu için ben 240'a sabitliyorum. Siz de isterseniz sabitleyebilirsiniz. Kenar yumuşatma oluyor bu. Bunu da kapatabilirsiniz. Bu da aynı şekilde FPS'inizi düşürür.
Bu dikey senkronizasyon da VSync gibi bir şey, yani FPS'inizi sabitler. Ama sabitlemeyi buradan direkt ayarlayabilirsiniz siz isterseniz. Hemen aşağıda herhangi bir ayar yok. Buradan arayüze geliyoruz ve burada bakın kullanıcı paneli animasyonlarını etkinleştir. Bunu da kapatıyorsunuz ki şuradaki animasyonlar gitsin ve daha fazla FPS alabilirsiniz. Windows'un arama yerine geliyorsunuz. Buraya arka yazıyorsunuz ve arka plan uygulamaları geliyor. Buna giriyorsunuz ve bunları bu şekilde üstten kapattığınız zaman hepsi kapanıyor. Şimdi bunu kapatmanız ne işe yarar hemen söyleyeyim. Arka planda çalıştığı için bu uygulamalar oyun oynarken sizin FPS'inizi düşürebilir. Bunları kapatmak arka planda herhangi bir yani daha az uygulama çalışırsa daha fazla FPS alabilirsiniz. O şekilde bunları böyle kapalı yapabilirsiniz. Şöyle hemen küçük bir şey daha göstereyim. Küçük hemen böyle. Konuşma falan, bakın bunların hepsini kapalı yapın. Bakın ben zaten kapalı, bakın hiçbirinin işareti, konum kapalı. Kamerayı kullanıyorsanız kapatmayın. Mikrofonu da kullanıyorsanız kapatmayın. Ben de kamera olmak için kapalı. Sesle etkinleştirme kapalı. Bildirimler bu şekilde kapalı. Bildirimler de şu sağ tarafta çıkıp FPS'ini düşürebilir. O anki zaten az FPS aldığınızı düşünelim. Mesela 30 FPS falan aldığınızı düşünelim. Herhangi bir oyunda ya da LoL'de diyelim. LoL oynarken bir anda bu şey çıktı diyelim ki, bildirim çıktı. O bildirim de ekranda çıktığı için böyle efektli bir şekilde o da FPS'inizi düşürür o an. O yüzden o anda sinir olabilirsiniz oyunda. Her neyse, hesap bilgileri kapalı, kişiler falan hepsi aynen bu şekilde bende kapalı gördüğünüz gibi. Siz de isterseniz kapatabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla FPS almanıza yardımcı olur bunları da kapatmak. O şekilde kullanabilirsiniz. Windows'un arama yerine geliyorsunuz. Buraya gelişmiş sistem ayarlarını görüntüle olarak bu şekilde buna giriyorsunuz ve buradan ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Şimdi burada siz de büyük ihtimalle bu ya bu ya bu işaretlidir. Siz burada en iyi performans için ayarla yaparsanız bakın şu an görüntüm düştü gördüğünüz gibi, şu yazılar falan ve şu an burası böyle oldu. Yani bu şekilde yaptığınızda burada animasyonlar, efektler kapatılıyor ama FPS'inizi arttırma ihtimali var. Çünkü daha az RAM kullanacağı için bu şekilde efektler ve şeyler kaldırıldığı için. Sadece bakın mesela yazılar kötü gözüküyorsa bu şekilde yazıları düzelttim gördüğünüz gibi bununla. Sonra başka neyi düzeltebilirim? Buradan bakalım. Başka. Simge sürüklenirken pencere içeriğini göster. Mesela bunu yapabilirim. Bak şu an böyle sürükleyebiliyorum pencereyi. Veya böyle de sürükleyebilirsiniz işte. O şekilde kendinize göre özelleştirebilirsiniz ama en iyi performans almak istiyorsanız bu şekilde en iyi performans seçip kullanabilirsiniz. Videoyu bölüyorum ama sizler için o kadar uğraşıyorum. Sizlerden küçük bir isteğim, sadece kanalıma abone olup videoya bir like atmak. Eğer bunları yaptıysan hadi videoya devam. Eğer Discord ve Spotify kullanıyorsanız bu ayarları da yapmanız FPS'inizi arttırır. Hemen şöyle Discord'un şu mouse tuttuğum yerden ayarlar kısmına basın ve geldiğinizde bu şekilde açılıyor. Arayüz bölümüne geliyorsunuz ve oyun içi arayüzü kapatıyorsunuz. Bunu kapatmak sol üstte veya herhangi ekranın bir yerinde odadaki kişilerin ismini gösteriyor. Odadaki kişilerin ismini gösterdiği için de hani konuştuğu zaman yeşil falan yanıyor o şekilde.
Onlar da ekranda gözüktüğü için FPS'inizi düşürebilir. O yüzden bunu kapatabilirsiniz. Hemen aşağı inelim. Görünüm menüsüne geliyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada donanım ivmesi var gördüğünüz gibi. Bunu da kapatırsanız zaten burada açıklamasını yapmış. FPS'inizi arttırabilir bu da aynı şekilde ama kesinlikle kapalı kullanmanızı öneririm. Ben de aynı şekilde kapalı kullanıyorum bu şekilde. Ve aynı zamanda Discord'un animasyonlarını da kapatmak istiyorsanız, yani hızlı çalışmasını istiyorsanız bunun işaretini kaldırın. Bunu açın bu şekilde. Animasyonlar azaltılmış şekilde olacak ve o şekilde kullanabilirsiniz. Ama animasyonunu istiyorsanız bu şekilde bunu da işaretleyebilirsiniz. Hemen Spotify'a gelelim. Spotify'a geldiğimizde şu sol üstte şuna tıklıyorsunuz. Düzenleye gelip tercihler bölümüne geliyorsunuz. Veya CTRL P ile de gelebilirsiniz. Bu şekilde girdiğinizde en aşağı inip gelişmiş ayarları göster diyorsunuz. En aşağı yine iniyorsunuz. Donanım hızlandırıcısını etkinleştir, böyle bu şekilde açıktır. Size bunu kapatıyorsunuz ve üstte de değişikliğin etkin olması için Spotify'ı yeniden başlat diyor ve bu şekilde basıp yeniden başlatıyorsunuz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımda beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.